Hepinize merhaba. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ediyorum. Milli takımımız Letonya karşısında istediğimiz sonucu alamadı. İki farklı öne geçmesine rağmen skoru koruyamadı ve 3-3 berabere ayrıldı sahadan. Hayal kırıklığı mıydı? Hayal kırıklığıydı elbette ki. Ancak bakıyorum bugün gazetelere, spor manşetlerine, işte nazar boncuğu, 96-97 yıllık talihsizlik kırılamadı, yine Letonya'ya takıldık şeklinde ifadeler dikkatimi çekiyor. Ben bunlara katılmıyorum. Yani futbol böyle açıklanamaz. Ne demiştik Letonya maçından önce? Bu maç en az Hollanda ama en az Norveç maçı kadar yoğunluğuna oynanmalı. Çünkü rakip çok mücadeleci. En temel özelliği Letonya'nın mücadeleci olması. Takım oyununu iyi uyguluyor olmaları. Ben dünkü maçta gördüm. Hızlı da tempo yapabilen de bir ekip olduğunu ortaya koydu Letonya ve kanatları çok iyi kullandı. Biz mücadele gücü bu kadar yoğun olan takıma karşı çok daha fazla koşmalıydık. Koşarken de topu iyi kullanmalıydık. Maalesef basit top kayıpları milli takımımızın bu maçtan beraberlikle ayrılmasına sebebiyet verdi. Elbette ki pozisyon hataları, ki offside pozisyonu özellikle yediğimiz ikinci goldeki çok ciddi bir offside sorunu, offside'in bozulması ile ilgili sorun pozisyon hatasına işaret ediyor. Buna benzer hatalar milli takımımıza bu sonucu getirdi maalesef. İlk iki maç ki grubun doğal favorisi olarak gösterilen Hollanda ve Norveç'e karşı elde edilen galibiyetler parlak bir başlangıcı ifade etti bizim için ama Letonya maçında aslında Letonya gibi takım oyununu ön plana çıkartan takımlarla yapacağımız maçlarda zorlanabileceğimiz gerçeğini de göstermiş oldu. Dolayısıyla bundan sonraki maçlarda, ki Eylül'e kadar Dünya Kupası grup eleme maçı yok ama Avrupa Şampiyonası finallerinde takım oyununu ön plana çıkartan, ki grubumuzdaki rakiplere baktığımızda İtalya'da bence takım oyunu açısından ön plana çıkan, Mancini ile birlikte ön plana çıkan bir ekip. Bu doğrultuda milli takımımızın kendisini geliştirmesi gerekiyor. Bence bunu nazarla, işte talihsizlikle falan filan açıklamamak gerekiyor. Futbol nazarla, talihsizlikle açıklanabilecek bir oyun değil. Son derece somut kurallara sahip. Son derece sarih bir gerçekliğe sahip. Yani iyi mücadeleden kazanma arzusunu ya da maçı kurtarma arzusunu maçın son saniyesine kadar ortaya koyan takımlar sonuç alıyorlar. Letonya böyle bir takım. Dolayısıyla sürpriz mi? Sürpriz değildi. Maçtan önce söyledik. Şenol Güneş de buna işaret etti ama pratikte bu gerçekleşmedi. Yani milli takımımız daha iyi mücadele edip onların mücadelesini daha iyi oyunla kırabilecek pas trafiğini yaratamadı. Performansı ortaya koyamadı. Şimdi Zinedine Zidane Real Madrid'den ayrılır mı? Bunun Türk futboluyla ne gibi ilgisi var? Şöyle bir ilgisi var. Biliyorsunuz Fenerbahçe'de sportif direktör Emre Belözoğlu belki teknik heyetin başına geçti ama 10 maç için geçti. Sezonun kalan kısmı ile ilgili. Hani çok olağanüstü, çok başarılı sonuçlar alırsa belki de devam edebilir ama ben devam etmeme olasılığının daha yüksek olduğu kanaatindeyim. Çünkü sportif direktör olarak devam edecekmiş. Anladığım kadarıyla eğitimlerini tam olarak aldıktan sonra, pro lisans sahibi olduktan sonra teknik direktörlüğe başlayacakmış. Dolayısıyla bu geçiş döneminde görevi devraldığını ifade ediyor Emre Belözoğlu ve sezon sonu için Fenerbahçe'nin bir teknik direktöre ihtiyacı var. İşte Zidane'ın Real Madrid'de devam edip etmeyeceği Teknik direktör Zidane'la Real Madrid Başkanı Florentino Perez'in yolları ayırıp ayırmayacağı meselesi bu noktada önem kazanıyor. Çünkü eğer Zidane'la yollar ayrılırsa bir B planı var Florentino Perez'in. Bu B planını şekillendiren iki teknik direktör var. Şu anda Castilla'da çalışan Raul, efsane golcüsü Real Madrid'in. Bir diğer planda Joachim Löw. Joachim Löw de özel ders almaya başladı. Daha önceki videolarımda duyurmuştum sizlere. İspanyolca dersi alıyor özel bir öğretmenden. Dolayısıyla İspanya'ya gitme hedefi var ve ben Real Madrid'in daha önce de Joachim Löw'ü istediğini biliyorum. Bu dönem olur mu? Eğer Zidane'la yollar ayrılırsa bence öncelikli olarak Florentino Perez Joachim Löw'le görüşecek. Löw'ün de arzusu, isteği Madrid'e gitmek ve İspanya'da çalışmak yönünde. Şimdi milli takımımız istemediğimiz bir sonuç aldı. Tekrar milli takımımıza dönüyorum ve koronavirüs vakaları da arka arkaya patladı. Fenerbahçeli futbolcular, Galatasaraylı futbolcular Emre Kılınç da çıktı bildiğim kadarıyla. Ardından da işte Beşiktaşlı futbolcular kamptan ayrılmak zorunda kaldılar ve tabii milli takımlarına giden mesela Boupendza ile de ilgili aynı şey söz konusu Hatayspor'da. Milli takımlarına giden yabancı oyuncular, ülkemizde oynayan yabancı oyuncular da benzer sorunlarla karşılaşıyor ki mutasyon oranının %70'e ulaştığını söyledi Türkiye'de Sağlık Bakanı dün yaptığı açıklamada ve dünyada da Avrupa'da da mutant virüsler ortaya çıktı. Yani yeni versiyonları ortaya çıktı. Koronavirüsün mutasyona uğramış şekilleri ortaya çıktı. Yani bu işi daha da vahim hale getiriyor. Futbolda etkilememesi mümkün değil. Bakalım lige nasıl yansıyacak ama her ne olursa olsun şampiyonluk yarışında artık hiçbir takımın puan kaybetmeye tahammülü yok. Ama özellikle de Galatasaray'ın puan kaybetmeye tahammülü yok. Çünkü Galatasaray elindeki avantajı bile isteye verdi. Rakiplerine çok basit puan kayıpları yaparak içerideki maçlarda Sivasspor maçı, işte Çaykur Rizespor maçı, deplasman maçları ve elbette ki hiç beklenmedik maçlarda Karagümrük gibi, Kayserispor iç saha beraberliği gibi, Konyaspor deplasman mağlubiyeti gibi mağlubiyetlerle aslında zor olan maçları geçip kolay maçlarda takıldı. Şimdi niye böyle? Çünkü bu maçlarda rakip belki Galatasaray'a baskı yapma gücüne sahip değil ama Galatasaray arkada özellikle birinci bölgede çok basit hatalar yaparak rakibin cesaretlenmesini, pozisyon bulamayacak nitelikteki rakiplerin pozisyon bulmasını sağlıyor. Çaykur Rizespor maçında bırakın pozisyon bulmayı, Galatasaray hediye etti. İlk iki golü Çaykur Rizespor'a hediye etti. Sonrasında da maçın yazgısı bir anda değişti. Çünkü Süper Lig'de eğer böylesine golleri hediye ederseniz rakibinize, rakip ölü de olsa bir anda canlanır ve her şey değişir. Bu sefer daha etkili bir rakiple oynamak, mücadele etmek zorunda kalırsınız. Galatasaray'ın yaşadığı tam olarak bu. Tabii bu teknik direktör performansıyla da açıklanabilecek bir durum. Şimdi Fatih Terim'in eski takımı Fiorentina'nın gündeminde olduğuna dair haberler çıktı.
Doğru mudur bilmiyorum. Ama ben bu konuya mesafeli yaklaşıyorum. Nedeni de şu. Fatih Terim'in biliyorsunuz Galatasaray'la sözleşmesi sezon sonu itibariyle bitiyor. Opsiyon maddesi var mı? Var sanırım. Kullanılacak mı? Tabii kullanılacak. Yani Fatih Terim Galatasaray'a en çok kupa kazandırmış, ismi Galatasaray'la özdeşleşmiş bir isim. Dolayısıyla iki sezonluk başarısız sonuçlar ya da beklenmedik sonuçlar Fatih Terim'le ilgili düşünceyi değiştirmemeli. Ama Fatih Terim'in de artık teknik direktörlük performansını ortaya koyması lazım. Yeni gelecek yönetim Mayıs'ta yapılmayacak, belki seçim biraz ötelenerek Haziran'da yapılabilir pandemiden dolayı ama Galatasaray seçimini yapacak. Yeni gelecek yönetim de bu çerçevede planlarını yapmak zorunda. Ama bakın buna benzer durumlarda hep Fatih Hoca'nın ismi bir şekilde işte Fiorentina ile eski takımıyla ya da bir başka yabancı takımla, milli takımlarla anılıyor. Yani yabancı ülke milli takımlarıyla anılıyor. Elbette ki Fatih Hoca'nın çok büyük bir itibarı var dünya çapında. Bu da normal ve gurur verici bir şey. Ama gerçekliği var mı bu olayın? Bunu sorgulamak lazım. Şundan eminim. Hatayspor maçından sonra Fatih Terim'e bu soru sorulacak. Tabii sonuca endeksli bir biçimde. Özellikle de Galatasaray iyi sonuç almışsa, galibiyette ayrılmışsa bu soru muhakkak sorulur. Hocam Fiorentina'dan teklif aldınız mı? Buna benzer haberler çıkıyor. İtalya kaynaklı. Ne diyorsunuz şeklinde. Tabii Fiorentina'ya duyduğu büyük saygıyı dile getirmekle beraber Fatih Hoca'nın eminim söyleyeceği şey şu: benim bunlardan haberim yok diyecek Fatih Terim. Dolayısıyla Galatasaray'daki işine kanalize olduğunu söyleyecek. Ama elbette ki bu haberler önümüzdeki dönemle ilgili olarak Fatih Terim'in elinde de önemli bir argüman. Yakışır. Fatih Hoca Milan'ı da çalıştırdı. Bence çok da başarılı oldu. Dünyanın en iyi takımlarında da başarıyla çalışabilir ama bu dönem teknik direktörlük performansını tam da ortaya koyması gereken dönem. Çünkü Galatasaray bir türlü kronik sorunlarından arınıp gerçek performansını, kadro niteliğinin, bu iyi kadrosunun gerektirdiği performansı sahaya koyamıyor. Yani deplasmanda, derbide, içeride dışarıda fark etmez. Galatasaray bu kadrosuyla her maçı rahatlıkla almalı ama bunu yapamıyor. İşte dediğim gibi oyunu kurmakta çok zorlanıyor. Bireysel hatalar had safhada, bireysel hataların asgariye indirmesi teknik direktör, teknik heyetin işidir. Dolayısıyla ben bu noktada Fatih Terim'in bütün bu haberlerden, işte Fiorentina'dan sözleşmesinin bitecek olmasından, Galatasaray'daki seçimden bağımsız bir biçimde tam anlamıyla takımını sahaya konsantre etmesi gerektiğini düşünüyorum. Galatasaray bu kadrosunun hakkını almalı. Bu kadronun gerektirdiği futbolu sahaya yansıtmalı. Bence bu da Fatih Terim'in işi. Kendisi de kabul ediyor zaten. Birinci elden de sorumlu olan kendisi ortaya çıkan sonuçlardan. Şimdi Hatayspor maçında Feghouli yorgun da gelse milli takımda, Emre Kılınç yok biliyorsunuz, 11'de olmayacak, karantinada olacak. Feghouli bence forvetin arkasında oynayacak. Çok etkili bir oyuncu. Çünkü çok akıllı bir kere. Eğer oyun temposunu geliştirmişse ki Cezayir milli takımda gol attı, iyi bir görüntü sergiledi.
Bu anlamda da Hatayspor maçında etkili olacak. Galatasaray bence Hatayspor maçını kazanacak. Hatay'ın yeni stadında iyi bir zeminde oynanacak maç. Bence bu da etkili ve Galatasaray zorlu gözüken Hatayspor maçından galibiyette ayrılacak. Eğer bahsettiğim gibi rakibe hediye edilen toplar, rakibe hediye edilen goller olmazsa stoperde kim oynayacak? Etebo'nun da oynama ihtimali var. Bunu da göz ardı etmemeliyiz. Ozan Vafor elbette ki potansiyeli olan bir futbolcudur ama deneyimi çok az ve şu ana kadar beklenilen performansı sahaya yansıtamadı. Ama o da olabilir orijinal bir stoper olarak. Ryan Donk başarılı Surinam milli takımda gollerini attı. Stoperde oynayacak. İşte Marka yok. Yedlin yok. Cezalı bu futbolcular. Ve bununla birlikte Luyindama'nın cezası var. Etebo'nun da stoper olma, en azından bu maçta stoper olarak oynama ihtimali var. Taylan'ın durumuna bakılacak. Milli takımdan döndü. Dün akşam oynadı Letonya maçında. Yani kim oynarsa oynasın Galatasaray'da fark etmez eksikler. Çünkü Galatasaray'ın zaten derinlikli bir kadrosu var. Transferde devre arasında özellikle de yapılması gereken fazlasıyla yapıldı. Bu açıdan baktığımızda hiç kimsenin şikayet etmeye hakkı yok. O bakımdan bence Hatayspor maçı Galatasaray adına bu sezonun dönüm maçı. Dönüm maçı olmayabilirdi. Puan kaybetme kredisi olabilirdi Hatayspor maçına kadar ama artık yok. Neden yok? Çünkü çok gereksiz maçlarda, çok basit maçlarda, kolay kazanılabilecek maçlarda puan kaybetti ve hakkını kaybetti Galatasaray bu anlamda. Dolayısıyla bu maçı kazanırsa şampiyonluk iddiası güçlü bir biçimde devam eder ve büyük bir özgüvenle son haftalara bakar Galatasaray ama kaybederse bu yarışın dışında kalır. Daha 9 hafta var, matematiksel olarak her şey mümkün diyebilirsiniz ama bir de güç dengesi var ve moral motivasyon faktörü var ligde biliyorsunuz. Bunlara bakarak ben Galatasaray'ın kazanması durumunda şampiyonluk yarışında çok güçlü hale geleceğini, kaybetmesi durumunda da bu işin uzağında kalacağını düşünüyorum. Bu kadar büyük, bu kadar keskin bir ayrım var. O bakımdan Hatayspor maçı bence sezonun final maçı. Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Kulübü Başkanı, Hürriyet Gazetesi'ne verdiği röportajda spora bir sezon ara verilmeliydi pandemiden dolayı. Artık baş edemiyoruz, işte Akatlar'da tesislerimizdeki insanlar koronavirüs oldu. Herkes bu işten muzdarip ve artık bunun önüne geçemiyoruz dedi. Belli açılardan baktığımızda haklı görebiliriz bu serzenişi ama sanırım kastettiği şey Ahmet Nur Çebi'nin daha çok amatör branşlarla ilgili faaliyetlerin durdurulmasıydı. Zaten amatör branşlarla ilgili olarak büyük kulüplerimiz Beşiktaş ki Galatasaray erkek basketbol takımı maalesef küme düşme hattına geldi. Beşiktaş'ta öyle pek çok branş ötelendi. Hatta tasfiye edildi. Dolayısıyla bunlarla ilgili çok fazla serzenişte bulunmaya gerek yok ama amatör futbol, genç yaş takımları, bunların da maçları durduruldu. Dolayısıyla bunlarla ilgili serzenişte bulunmaya gerek yok. Halihazırda böyle bir karar alınmamış olsa bile Olsa bile pratikte takımlarımız, yani kulüplerimiz, büyük kulüplerimiz basketbol başta olmak üzere diğer branşlara ve alt yaş gruplarına futbolda artık önem vermiyorlar ve onları fiili olarak tasfiye etmiş durumdalar. Dolayısıyla bu serzenişin ben sorgulanmaya muhtaç olduğu kanaatindeyim. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın.